Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda Ali kardeşim var. Bugün yine katiller konuşacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi raglou 5,5 milim. Size öncelikle kısa bir takım bilgisi vermek istiyorum. Yine Albastar'ın 1.10 atarlı Evolution makinamız. Yine her zamanki gibi vazgeçemediğim Zestam
Dönmekle durmuyor.
ve kardeşimin kamışı da DropKing. İnşallah bugün de güzel balıklar tutarız. Kara tavayı yakarız diye düşünüyorum. Hemen tam saati diyerekten silikonlarımızı takıp silikonların yapılışı arkadaşlar. Bir önceki silikon videomda izleyebilirsiniz. Hırsızı nasıl takıyorum? Nasıl yapıyoruz? Şöyle görmüş olduğunuz gibi hırsız olarak şöyle arkadaşlar. Bunu yemeyecek balık bence denizde yüzmeyi bilmiyordur. O zaman bize rast gelsin. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Kanki sen bu tarafa at yine. Ben bu tarafa. Şöyle tersten çalışalım. Silikonlarımızı bıraktık arkadaşlar. Ve yavaştan başlıyoruz. Tam balığın böyle Allah diyorum sana. Tam balığın böyle kaynaştığı yerler diyecektim.
Direkt bindi.
Allah ne oluyor? Ege. Tam bir şeyler anlatıyordum ama.
Tam balığın gezdiği yerler falan diyecekti sanırım. Melanur.
İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Ve bunu hemen görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar geri iade ediyoruz. İnşallah daha irisini tutarız. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi. Helal kardeşim benim.
Yine kaldık.
Aldı mı?
Aldık.
Ne geliyor acaba?
Melanur.
Oo, güzel biraderim bu. Bu çok iyi. İşte istediğimiz boylar arkadaşlar. Bu boyları istiyoruz. Vurdu, bıraktı.
Çok iyi vurdu var ya.
Arkadaşlar şöyle bakıyorsun. Çatır çatır deli gibi.
Ortalık çıldırdı.
Aldım be.
Bu güzel ama.
Bayağı güzel.
Seninki?
Bayağı iyi. Benimki de güzel.
Seninki yukarıya çıktı.
Kiminki?
Senin balık. İyi oldu ama ha. Of of of.
Lan oradan gel.
Bu iyi, bu iyi.
Tral olmaz.
Tral bu herhalde ya.
Tral o. Yani o tral. Tral o. %80 tral.
Allah.
Oha ne trali ya.
O ne lan?
<laughs> Ne trali birader.
Allah. Elimden
Yavrum benim.
Cüneyt Arkın mısın be?
Harbiden var ya.
Ölmeyi unuttum.
Hadi rastgele.
Hadi bakalım. Devam.
Tamam.
Siz gene ne yapıyorsunuz ya?
Abi makineye baksana ya. Yağ mısın be?
Bana da vurdu ama alamadım.
Omuz.
Adam seksek oynattırıyor.
Of of of.
Bildiğin apalattırıyoruz balığı ya. Sörf yapıyor. Gel oğlum. Gel oğlum. Balık yüzmeyi unuttu ya.
Vallahi harbiden ha.
<laughs> Artık sörfe geçti.
Ulan sen de sarmaya başladın.
Ama benimki de şey olmuş, dur takılmış. Eline dolaşmış. Salmayayım. Salarsam karışır.
Dur balığı bir kurtaralım önce. Önce balığı bir çıkaralım.
Bir dakika balığı bir al bir. Allah Ege.
Oo.
Ege ne diyorum? Tam balığın döndüğü yer diyorum ya.
Oğlum.
Ne güzel bastı ama.
Vallahi var ya.
Alırsın. Benimkini de alırsın.
Güzel abi.
Ya Allah çok
Allah. Yavaşlayacağım. Az basmaya başladı. Sen neysin ya?
Evet.
Abi şuna bak ya.
Of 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 of. Yavrum benim. Şuna bakar mısın? Yine hırsız tutmuş. Hemen salıyoruz. Devam ediyoruz. Egeciğim olay hırsız iğnede bitiyor.
Yine de katil. Silikon da katil.
Arkadaşlar söylediğim gibi bir önceki videomda hırsızın nasıl takıldığını görebilirsiniz. Of Ege Ege Ege.
Alırsın.
Gidiyor.
Allah! Bu abi seri katil bu ya.
Bak, baksana.
SG diyorum, SG. Raglou SG.
Tamam.
<laughs> Ta nerede aldı var ya. Baba bak bak, ona da balık saldırıyor ya.
Vallahi mı?
Vallahi balık çıktı buna.
Levrek. Galdir.
Abi oradan balık çıktı buna.
Diyorum ya ben sana bura abi. Milli Tarkanların yaşadığı bölge bura.
Bunu hemen salıyoruz şöyle arkadaşlar. Güle güle.
Hadi rast gelsin.
Büyüklerden, babalardan.
Helal olsun abi.
Şu makinedeki şu fışıltıyı görüyor musun? Abi.
<laughs> Yağ gibi.
Ne diyeyim sen ya? Sen neyle yağlıyorsun bunları ya? Hiç yağ sürmüyorsun bunları. Fışır fışır böyle sörf yaparak geliyor balık.
Yine alır mı?
Helal olsun.
Eline sağlık kardeşim. Hırsız bak, gene hırsız tutmuş, görüyor musun?
Alt dudağından yakalattı adam.
Hadi rast gelsin.
Hadi rastgele. Kapatma istersen, hemen canlı canlı alıvereyim şöyle.
Abi bu ne?
Ege, Ege, Ege.
Çok iyi aldı ya.
Ege yavaşlayayım o zaman. Dur, yavaşlıyorum. Ben de yavaş yavaş çekmeye başlayayım.
Bu büyük. Çok merak ettim. Sen nesin ya? Nasıl asıldın böyle?
Beni zaten bunun ucunda silikon yok mu bilmem ha.
Abi sen silgi
Balık sanki bana
Ege sen bunu <laughs> asla almışsın. Ne acaba? Merak ettim.
sarı turna mı?
Sarı turna mı? Çek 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 çek.
Sarı turna.
Helal.
Boya baksana.
Kardeşim.
Aradığımız adamı nerede bulduk? Sen silikonu koparamadın mı?
Allah Ege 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 Ege.
Aldı. Aldı.
Hadi be, bıraktı. Hadi.
Of.
Bu çok iyi, bu çok iyi.
Neler oluyor işte?
Kaç sefer vurdu lan? Vallahi var ya.
Nereye gitti bu ya? Ben balığı göremiyorum biliyor musun?
Vallahi ben de göremiyorum.
Of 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 of.
Aa geldi. Of.
Oha. Allah. Ali.
Allah'ın inanılmaz yok gibi. Yutmuş komple.
Şuna bakar mısın?
Arkadaş ölmeyi unutmuş. Bugün nerede bu balıkları ya? Bak. Abi. Ben de düz sarım.
Bu da güzel.
Ben bu aldım.
Aldın mı?
Of.
Vallahi var ya, durduydum biliyor musun?
Direkt aldım.
Adam düz sarımda aldı ya.
Of of of. Neler oluyor?
Geldi.
Bu da güzel, bu da güzel.
Of. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Ali bir de seninkini görelim.
<laughs> Benimki sanırım ufak.
Bakar mısınız? Harbiden var ya.
Boylar harbi.
Oo Ali seninki de iyi. Süper kardeşim be.
Düz sarımını aldım ben ya.
Şuna bakar mısınız ya?
Canını yerim ben senin ya.
Allah. Bu iyi.
Neler oluyor? Ben de aldım.
Aldın mı?
Aldın mı abi?
<laughs>
Adam düz sarımda alıyor ya.
Düz. Adam tutuyor. Ben de düz sarım yapıyorum. Ne yapayım?
Ya basmasa çok şey yapmayacağım. Boşlamayacağım motoru da.
Ne oluyor ya?
Ufak. Allah Allah.
Terslik var benimkinde.
Yalar değil o.
Bu sarı turna.
Abi benimki çıktı.
Seninki de sarı turnaydı biliyor musun?
Vallahi benimki çıktı. Lan. Buradalar. Bak.
Allah sarı turna. Ya böyle çeşit çıktı mı daha güzel oluyor. Neden? Hem silikonlarımız neler tutuyor onu görüyoruz. Arkadaşlar. Her alanda varım diyorsun yani.
Allah.
Silikon bizim işimiz. Yaşa sen.
Tam toplarken aldı.
Allah helal olsun.
Boyu da güzel gayet.
Eline sağlık.
Abi ne balık biliyor musun?
Rast gelsin.
Öyle görmeyeceğiz Ali. Garatava'nın içinde göreceğiz bunları.
Değil mi? Kral.
Ege Reis.
Tam burada aldı.
Yine başladın.
Kral mı?
Şovu bizim işimiz diyorsun yani.
Kral değil abi herhalde ya.
Ne geliyor?
Büyük ihtimalle melanur.
Bayağı da salmışız.
Geldi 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 geldi. Güzel güzel. Helal.
Silikona baksana direkt yutmuş ya.
Eline sağlık.
Rast gelsin.
Tebrikler. Şova devam ediyorsun.
Ama gerçekten güzel bir şey bu.
Hadi bakalım. Ne geliyor?
Melanur olabilir. Güzel olsa basar abi.
Oo, neler oluyor?
Ege?
Çık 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 çık. Oo, çok iyi çok iyi.
Ne yapıyorsun ya?
Şuna baksana.
Süpersin be. Şuna bakar mısın? Yine hırsızla arkadaşlar, görüyorsunuz. Eline sağlık.
Rast gelsin.
Ege oltayı eline aldı. Balık tekrardan delirdi arkadaşlar.
Ama ince takımla da avlanmak ayrı bir zevk ya.
Ali'min seninki güzelmiş. Egeciğimki. Hadi bakalım. Ege'nin balık da geliyor arkadaşlar. Ege sörfü yaptırıyorsun.
Yapalım be.
Tebrikler.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Birazdan da Garatava'yı yakacağız. Balıklarımızı temizleyeceğiz arkadaşlar. Ali yavaş çek.
Normal bir balık değil bu.
Yavaş çek abi.
Saldım, şeye boşalttım.
Bir yere sürttü, bir yere sürttü.
Ay.
Balık kendi geliyor.
Ben de çekiyorum da atlarım diye.
Kral bu ya. Oo, deli basıyor ha.
Abi ufak değil bu.
Abi yavaş çek, yavaş.
Kendi geliyor abi. Yapacak şey yok.
Ege şey fileyi ayarla da.
Şu anda balık kendi bana geliyor.
Çok bayağı salmışsınız ama biliyor musun?
Ne sürsün? Kalamayı gevşeteceğim bir tık. Oo.
Oo güzel bu al.
Abi salsın, şey yapma abi, boş ver.
Kalamayı aç abi istersen bir tık da.
Kral ya.
Kaçırmıyorum ben seni ya. <laughs> Vallahi var ya.
Aksiyonu belli zaten adamın ya. Farklı bir adam olduğu belliydi zaten.
Eline sağlık kardeşim.
Rastgele abi.
Yok abi hep yaparız ya. Olur mu ya? Yaparız.
Gel abim olabilir elinden. Egeciğim bu işin en güzel tarafı burası.
Kahvemizi temizledik.
Ali kardeşim de salatamızı yapıyor. Abi balıklar tuzlu mu? Alıverin abi.
Biz de onlara içini veririz ya.
Tuz yanında mı abi? Gel abi dur var yakın.
Gayet de bak ya.
Sen yaklaşmana kadar.
Gayet de bak.
Şöyle bir karıştır şöyle bir.
Şöyle.
Hepimiz görelim. Şimdi bu yenmeyecek de ne yenecek başka?
Evet kardeşim. Domatesimiz, soğanımız, salatalığımız.
Maşallah maşallah.
Abi yeter mi? Şöyle Şakir abi. Bir bak. Koyarız değil mi abi?
İyi. İyi doyarız.
Kara tavamız yine her daim yanıyor. Of diyorum of. Bakalım.
Ama
Bugün silikonlarla tutmuş olduğumuz balıklar arkadaşlar. Sarı turna, tral, görüyorsunuz melanur. Yine bizim kara tavayı yaktı diyebiliriz.
Arkadaşım.
Ara çay yanına. Şimdi oldu işte.
İşte.
Zakir abim işi biliyorsun be.
Abi.
Vallahi işi biliyorsun.
Abi bu da çaya hayırdır ha.
Manzaramızı da alır mısın Ege'cim şöyle?
Çaya hayırdır ha.
Bu da oldu. Yapıyor.
Yapıyor.
Hayır.
Yedim.
Ne?
Dumanı üstünde yedim.
Böyle. Ne? Ne? Ya var ya. Ne? Hayır. Hayır. 10 numara geliyor. Vallahi güzel.
Hemen devam ediyoruz.
Ya şurada 3 kere atar ne oluyor?
Evet, Zakir dayım yok mu? Yok. Değil.
Tamam.
Ha.
Taze olsun. Hiç açım. Öyle diyebilirim.
Alim'le beraber hak ettik bugün yine. En kötü günümüz böyle olsun diyorum. Hüseyin abim. Yine çok teşekkür ederim. Emirhan kardeşim. Şakir abim. Yine hep beraberiz bugün. Havada yağmurlu, mecburen avı bırakmak zorunda kaldık. Manzaramıza söylenecek bir laf yok. Şöyle bir yakından alır mısın? Şöyle Ege'ciğim.
Şey alıver birinde sen güzel
Bundan tazesi
Denizde.
nerede?
Denizde.
Bence de.
Bundan tazesi denizde.
Ege'ciğim şöyle dumanı üstünde diyorum. Daha balığımız çok.
İyi ya. Ya işte hep iki bok yani. Nerede?
Ege'ciğim şöyle.
Belki sizi gördüysem
Yani
bilmiyorum. Böyle gidersen gidelim.
Şöyle Ege'ciğim şöyle yakından alır mısın?
Abi bir gelişiyor, güzelleşiyor.
Daha ne olsun diyorum.
Bir indirdiğin yere böyle bir tane
Ali kardeşime çok teşekkür ediyorum. Bugün bana eşlik ettiği için. Bugün yine güzel bir silikon avı yaptık. Söylemek, eklemek istedim.
her şey çok güzel ya.
Silikonları nasıl buldun?
10 numara.
Resmen katil diyebiliriz. En kötü günümüz de böyle olsun diyorum. Oltası olan herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın arkadaşlar.
Doğrayı da kaldıralım yapıyor. Şey yerine geri toplayacak.
Bam bam bam.
Sen senin aran ya.
Çalışıyor evet. Yok. Kepçeler 2000 yaptım. 2000'de 3. Tamam.